İşte ben çok şımarık birisiyim.
Arkadaşlar Ömür şımarıyor part
Gol.
üç ya iki. Ömür gerçekten şımarık bakın. Aynada da bana Aa, Ömür her yeri böyle geziyor ya.
Bakın.
Ömür gerçekten dünyanın en şımarık insanı. Az önce düşüyordu ya.
Bakın.
Dönüyor dönüyor.
Şımarık değil mi? Bakma bak.
Halan seni çağırıyor.
Ne?
Halan.
Hayır.
İki dakika bekletiyoruz. O gelene kadar ben de bir, bir tur seksek oynayacağım. Hatta ben de döneceğim. Bir, iki. Yuuu. Bir dakika. Yuhuu. Kendimi göstermiyorum. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran. Çiğ çiğ köfte ayran. Hadi fa bela fa. Bu arada arkadaşlar ben buradayım yani. Kendi dönmüyor. Çiğ köfte ayran. Çiğ köfte ayran. Çiğ köfte ayran sevenler abone olsun. Yuhuu, döndüm ve tur sona. İndim ve Ömür'ün yanına gidiyorum. Ömür gerçekten çok şımarık birisi ya. Her şey şımarıyor. Birazdan yemek yiyeceğiz. Bay bay.